Biz de bir sen de oynuyorsun canım bir elmas.
Yavaş.
Tamam çözüyor.
Bir düşman kaldı.
Aha battı kafasına bir tane çocuk.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam çözemez, senin line-up düştü herhalde. Nice.
Bakayım.
Bakayım bir nereye düşüyor. Tamam.
<laughs> On numara.
Doğru. Helal sana kapı.
Sen mi bana, ben mi sana? <laughs> Bıçak gelir mi?
<laughs> Helal.
Biri benim sağımdaydı ama. <clears throat> Biri de side tarafı galiba. Oğlum satayım. Korktum piç. Haritaya bakıyordum.
Spike B'de düştü.
Kardeşim info veremedim, kusura bakma.
Bu kadar akıllı oyunu yapıyorum. Gene de adam aynı yerde bekliyor. Neyse.
Ayakta kalan son oyuncu. Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Orospu çocuğu. Yine Bater orospu evladı bekliyor.
Sövme anama sövme.
Geldim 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 geldim.
Dinle. Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Öl oç. Heaven çıkıyor. Çıktı. iki var. üç var. dört de olabilir.
Bir düşman kaldı.
Sana.
Bir düşman kaldı.
Adam öldü amına koyayım.
Kalp.